Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle ikiye devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun dört ay sonra arkadaşlar. dört ay sonra oyuna devam ediyoruz. Arkadaşlar ben oyunu sildiğim için yani en baştan başlayacağız arkadaşlar ama onu şeyi yani bu video uzun olacak. Böyle bir tahmin otuz iki dakika falan olacak. Gelme komşu gelme, hayır yakala yakala yakala. Arkadaşlar Dark Riddle serisi dört ay sonra başlıyor yine arkadaşlar. Hadi bismillah, bu çocuğu hatırlıyorsunuz. Lollipop'la hackleyen kız bu. Sen buraya bak. Hop, hop, hop. Evet arkadaşlar, Mary'i bul diyor. Bu görevi hatırlıyorsunuz zaten. Komşu. Komşu git. Robot sen de git. Neredesin? <clears throat> Elma falan bulabilsek aslında iyi olacaktı. Neyse komşu zaten birazdan bizim izimizi kaybeder. Kaybetti zaten. Şimdi biz eve girelim arkadaşlar. Eve girdikten sonra da Mary'i bulacağız biliyorsunuz. Mary şu odada mıydı? Neredeydi Mary? Mary burada mıydı? Burası en sıkıntılı odaydı. Doğru, burada bunu çözecektik. Ee... Arkadaşlar galiba ayvayı yedik. Ayvayı yedik arkadaşlar. Ayvayı yedik, ayvayı yedik. Ya ne kadar dondurdun oğlum, öldüm zaten. Ya. Ben kaçıyorum. Ama bilmiyordum. Bir şey ben anlamadım. Biz niye kıza veriyoruz? Aslında bizim vurmamız gerekmiyor mu? Biz N P C'yiz bu arada. Şu kapının arkasına gidelim. Komşu hemen yanımızda çünkü. Neyse de ne kilo olsun maşallah zubanalı.
Dur, görev neydi? Heh, lollipop'tu. Lollipop neydi? Ee, lollipop'u nerede buluyorduk? Bir tane anahtar vardı. Yeter ama ya. Bu sefer gittik. Evet. Para daha ödemeyeceğim. Reklam da izlemeyeceğim çünkü reklam kapalı. Tamam, en baştan başlıyoruz. Sıkıntı yok. Şu dayı bayağıdır var. Ha diyen dayı. Dayı sen çok kötüsün ya. Dandik dandik şeyler satıyorsun. Biliyor musun dayı? Dark Riddle amca bizi görmedi. Oha, yeşil anahtar. Ha doğru, maviyi bulacaktık değil mi biz? Şu hack sistemini çözelim mi? Tam yeşil anahtarla burayı açtık. Nereye saklanacağım? Abi ben yok. Arkadaşlar durdu durdu. Geri git abi sen. Heh, burada biri yok. Gitti. Ya abi mavi anahtar nerede?
Burada olması lazımdı. Ben böyle hatırlıyorum. Arkadaşlar biz çok alakasız bir yerdeyiz şu an. Hem de öyle mi öyle alakasız bir yerdeyiz. Videomu izledim arkadaşlar yine. Alakasız bir yerdeyiz. Neredeydi ya? İlk kamerayı çözmem lazım. Da. Şurada. Kamerayı çözeceğim. Hop. Ya alsana şunu. Tamam arkadaşlar, kamerayı çözeceğiz. Evet burada. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu mavi anahtarla da alttaki şeyi alacağız. Dolapta. Komşu mu geliyor? Komşu geliyor, kaç. Bu odaya hiç girmiyor. Arkadaşlar gitti galiba. Evet çıktı arkadaşlar evden. Yavaşça git çıkalım ki ayak sesimizi duyup kapının oraya gelmesin. Tamamdır. Burayı hatırlıyorum arkadaşlar. Hemen açalım. Lollipop'u alalım gidelim. Lollipop lollipop değil, hack aleti. Al. Yalarsın. <laughs> Bir açıyor adam hacker. Tamam arkadaşlar, bunu hackledi. <laughs> Hayda, Vinç'e geldik yine. Vinç'li bölüm değil mi? Vinç'li bölüme geldik. Durun arkadaşlar, şuradan pilleri alalım. Piller çok önemli oluyor. Diğer iki Dark Riddle bölümünde oyunu bitirmemizi sağlayan şey pildi. Silah sayesinde. <gasps> Polis amca yardım et. Polis ne yapıyor? Adam beni öldürecek.
Polis! Adam beni öldürmeye geliyor. Geldim. Doğru, anahtar kartı neydi? Hüseyin Bolt'um ya ben. Hop hop. Hop bir neredeydi ya anahtar? Yeşildi hatta, hatırlıyorum. Yukarıda mıydı? Burada mıydı? Buradaydı ya. Bu odadaydı galiba. Adam ışınlanmış. Değil mi? Az önce yoktu. Yok, yeşil de değilmiş bu arada, sarıymış. Adam ışınlanmış, bu burada yoktu. Polis amca, bu beni öldürecek, yardım eder misin? Evet işte, e, Dark Riddle amca şu an nerede olduğu bilinmiyor. Ha! Amma kaldırdık. Hop bidik, bu bidik, bu bidik. Aha da çıkardı. Biz de burada ne yaptığımız belli değil. Kız öldü zaten. Abi. Biz senin kafana anahtar atacağım ben. <sighs> Tamam, çıktık arkadaşlar, çıktık. Sıkıntı yok. O kız nasıl ölmedi ya? Biz de merhaba diyoruz. Kızı öldürdük oğlum. Bu kim ya? Lollipop kız alacak. Aga sanki evet. Kimle çalışın dedim merhaba. Bunu yapmıştık. Hatırlıyorum ben bunu. Ama tam değil yani. Hatırladım ama yaptığımızı. Evin içi. Ya komşu yok, dışarıdaymış, hemen görmeden girelim. Yukarıda bir yerde. Yo, neredeydi ya? Abi dur da. Ya göreve bak yani. Hiçbir ipucu da yok. Bak burada, biz buradan izleyecektik hatta. Heh, hatırladım hatırladım. Vinç'in oradan yapacaktık. Vinç, vinç, vinç. Neredeydi vinç'in orası? Heh, burası.
Hatta kutularda gelmiş aynen. Buradan yapacaktık. Hatırladım. Bu birik bu birik. Hemen buradan da gideceğiz. Evet. Aynen evet. Hatırladım. Şimdi bunları diyecek. Biz de bunları dinleyeceğiz. <clears throat> Şu yengeç çok sıkıntı. Dark Riddle'ın bile içine giriyor. Videolardan baktım da. O bölüm gelmedi galiba. Ben oynayamadım. Heh.
Micki Garbo Zazzle Wibble Wazzle Blippi Zibble Flabble Zipper Peru Glibby Glop Glibby Mash
Bu mu? Yok. Kim? Bu mu?
Plink plunk yabba dabba do gorby flip wazzle whittle.
Ben konuşmaya bak.
Zibble flabble plink plunk yabba. Peru Glibby Glop Glibby Mash Dribble Zorflak Jing Jing Wobble Wibble
Çi çi gudi gudi.
Frazzle Fleeby Gorby Wazzit Flim Flam Smickledorf Gibble Gabble Bibby Bobby Flibberish Glooby Vib Zorflak Shimble Wibble Snock Jolliman Fleep Flob Razzle Dazzle
Bizim dayı hiç konuşmuyor Dark Riddle.
Flarn Gleben Flibby Nab Naboo Zeddy Wazzit Flim Flam Smickledorf Gibble Gabble Bibby Bobby Flibberish Glooby Vib Zorplak Shimble Wibble Snock Jolliman Fleep.
Arkadaşlar bugün en gizlisi bu bence ya. Yüzü bile yok bunun. Tam son. Bu tavşancık söylüyor.
Plink plunk yabba dabba do gorby flip wazzle whittle. Zibble flabble zipper for glibby glop glibby mash gerbil zorflak jing jang wobble wibble.
Bu tavşancık neyine gruba katılmış?
Ibby bobby glippy zulu brew group plink plunk yabba.
Ya bu kız kim oğlum? Buradan atlayamıyoruz mu? Abi niye çıkamıyor? Arkadaşlar herkes em, e, atlayarak iniyor. Bunu yapamıyorlar mı? Hop hop hop. Bu kadar basit. E şimdi hemencik toplantı alanına gidip notu okuyacağım. Herkes en aşağıya atlıyor. Nottaki kapı. O biliyor musun kapıyı? Ya ama sen de bir gelme daha. Sen kimsin oğlum? Abi yapma. Geldim işte ne? <gasps> Neyse arkadaşlar ya, toplantı. Görev neydi ya? O şeye gitmek değil mi? Meri mi? Meri'ye geri mi döneceğiz? He ya, of of.
Yes.
Ne yapıyor? Hadi yine yapsam. Yes. Ya bu benim çok sıkıntı ya. Yengeç suyu yapacağız. Yok, yengeç burger. Abi nerede yapıyorduk onu? Burada yapmıyor muyduk ya? Doğru, şu pembemsi zehirli yerde yapıyorduk. Yengeç burger de bundan mı yapılıyor? Polis amca sana cover da alacağım. Adam beni öldürüyor iki saattir. Sen hala böyle bana ne diye dolaşıyor. Ha geldik. Zor burası ya. Nereden başlıyordu? Kolu çekince. <coughs> Evet. Şimdi bunu çekecektik. Yok bu muydu? Yok. Bu. Abi gelsene. Hadi çekin bizi bekle. Bir anda arda arda gelmeye başlayacak ya. O, o zaman sıkıntıya başlayacağız. Başvuracağız. Ben de gideceğim. Ben şunu unutuyorum. Ben de gideceğim. Gitme. Gitme. Gitmesene. Bak ben de varım burada. Ben, ben seni iteceğim. Harbiden gitmiyor. Akıllıymış adam. He bir de şurada şu buz var ya, buz. Al çekeceğim bu sefer. Çek, direkt git. Bu buzlu çok sıkıntı olacak bize. Ne bakıyor? O sırada. Ne yapayım yani, bakıyorum öyle gözüm bile yok. Harbiden o robot ki. Artık durmayacak. Ha, durdu. Ha. Çektim artık. Gitsene oğlum. Tam orada dolacak. Ne oluyor? Sen kimsin? Sen de gel. Yetişemem mi? Kim demiş yetişemezmiş şimdi?
Lan bu bitti. E bunlar kim? Ben bir seni de yenileyim. İşte zorlaşmaya başladı dediğim an burasıydı arkadaşlar. Koş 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 koş. Tam tam bir tane kaldı. Hayır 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 hayır. Tam bitti. Oh kazandık kazandık. Ben niye Mary'e götürüyorum oğlum bunu? Dur sen de canlanma bir tane çekeyim. Mary gelsin alsın yani. Biz de harbiden yani o kaç metre, metre uzaktan. Tavan arasına çıkayım mı? Ha doğru, burayı da hatırlıyorum. Dark Riddle beni kovalamıyor ki. Ne oluyor? Dur şu an Dark Riddle tavan arasında. Yakalandık ya. Şu lazer. Buna basacağız bu sefer. Arkadaşlar burada eğilmemiz lazım. Burada uyuyor ya. Ya kız ne arıyorsun ya? Ya bana şş diyor. Ne alacaktık biz? Hediye mi alacaktık ya? Biz ne alacaktık? Bize soruyor.
Testere var. Evet. Orada kare bir şey var bro. Eyvahlar olsun. Taret de var. Ses tareti. Ne oldu ne yapsam ya? Bu bu. Bu değil miydi? Arkadaşlar bu değil miydi? Biz bunu almıyor muyduk? Tavan arasına çık. Doğru, bizden bunu istiyor ya. Ben kör. Uyanmıştı. Uyanmıştı. Bakın hareket ediyor. Kaç kaç. Gel. Hop. Gizli kapı mı?
Yes.
Gizli kapı ne oğlum? Ha, bir de arkadaşlar ben gitmeden önce e, kayda almadım oraya, Meryem'e gelin dedim. Meryem kim? Meryem. Kız olan biri. Polis var. Bu çocuk var ama zaten geldi. Çocuğun adı Meryem değildi. Da neydi o çocuğun adı? Mary. <clears throat> Mary'ydi. Meryem. Meryem şu mu? Meryem. Meryem misin sen? Bu Hoa Pepe oğlum. Bu mu? Gizli kapı dedikleri. Aha, gizli kapı. Dark Riddle amca. Allah, öldüm ben. Aha, babişime kapandı. Aha, öldürüyor. Gü. Arkadaşlar burada bırakalım videoyu. otuz iki falan dakika dedim ama yirmi beş olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.